Sevgili öğrenciler, Nevzat Çam Kurs Merkezi'nin hazırladığı bu kelime yolculuğuna hoş geldiniz. Başlamadan ufak bir hatırlatma. E, YouTube kanalımıza abone olup bu çalışmayı beğenirseniz bize gerçekten büyük destek vermiş oluyorsunuz. Evet, böylece size daha fazla, daha güzel içerikler hazırlayabiliriz. Şimdiden teşekkürler. Bugün altıncı sınıf Türkçe dersi serimize başlıyoruz. İlk konumuz da aslında dilin temeli, yani sözcükte anlam. Özellikle de sözcüklerin ve söz gruplarının o farklı anlamlarına, hani o katmanlarına bakacağız beraber. Bu yolculukta kullandığımız kaynaklar için de paylaşım yayınlarına çok teşekkür ediyoruz. Onların desteğiyle ilerliyoruz. Evet, hazır mıyız? Kelimelerin o sihirli dünyasına dalalım mı?
İlk durağımız, belki de en bildik olanı, gerçek anlam. Nedir bu gerçek anlam dediğimiz şey? Hani kelimenin ilk akla gelen hali mi? Kesinlikle öyle. Gerçek anlam, bir kelimeyi duyduğumuzda zihnimizde canlanan ilk, en yaygın, hani sözlüğe baktığımızda karşımıza çıkan o temel anlamı. Kelimenin kimliği gibi bir şey aslında. Şöyle düşünelim, kaynaklarımızdaki örneklerden gidelim. Koliler ağırsa yardım edeyim. Buradaki ağır ne demek?
Yani tartıda çok çeken, hafif olmayan.
Aynen öyle. İşte bu ağır kelimesinin gerçek anlamı. Gayet net değil mi?
Evet, evet.
Başka bir örnek, mesela çay bardaklarından iki tanesi kırılmış. Kırılınca ne olur bardak?
Parçalanır.
Hah, işte bu da kırılmak fiilinin o ilk temel anlamı. Ya da bu çamaşırlar kuru artık toplayabiliriz deyince kuru yani ıslak olmayan. İnce bir battaniye örttü cümlesinde ince, kalınlığı az olan veya bahçeye derin bir çukur kazmışlar dediğimizde derin yani yüzeyden dibi uzak olan, bunlar hep kelimelerin o ilk, en bilinen yüzleri, gerçek anlamları.
Anladım, anladım. Kelimenin en yalın hali yani. Ama dil sadece bu kadar düz müdür? Yani kelimeler hep bu ilk anlamlarıyla mı kalıyor? Sanırım işler burada biraz daha e, ilginçleşiyor. Kelimeler sanki farklı kostümler giyiyor gibi, değil mi? Mecaz anlam dediğimiz olay bu mu?
Tam üstüne bastın. İşte dilin o esnek, o yaratıcı tarafı burada devreye giriyor. Mecaz anlam. Bir sözcük o bildiğimiz gerçek anlamından tamamen uzaklaşıyor, sıyrılıyor ve yepyeni bir anlam kazanıyor. Bu yeni anlam, evet bazen gerçek anlamıyla bir çağrışım yapsa da artık bambaşka bir şeyi anlatıyor bize.
Hmm, yani tamamen farklı bir kimliğe bürünüyor.
Aynen öyle. Bakalım yine aynı kelimelerle farklı cümlelere. Müdür çalışanlarına epey ağır konuştu. Şimdi buradaki ağır tartıyla ölçülebilir mi?
Hayır tabii ki. Kırıcı, incitici demek herhalde.
Kesinlikle. İşte ağır kelimesi burada tartı anlamından tamamen çıktı, kırıcı, gücendirici anlamında kullanıldı. Bu artık mecaz.
Anladım.
Diğer örneklere de bakalım hızlıca. Bu olaydan sonra tüm cesareti kırıldı.
Cesaret cam gibi kırılmaz, değil mi?
Yok, olmaz, evet.
Buradaki kırılmak ne anlama geliyor? Cesaretin yok olması, azalması, mecaz. Yazarın kuru bir anlatımı var. Anlatım ıslak ya da kuru olmaz. Kuru burada ne demek?
Sıkıcı, duygusuz gibi mi?
Evet, akıcı olmayan, tek düze, duygudan yoksun, mecazlaştı. Gülümsemesinde ince bir alay vardı. İncelik, hani fiziksel bir şey değil burada.
Evet.
Ustaca gizlenmiş, zekice bir alay anlamında. Ailenin mütevazı davranışları karşısında derin bir utanç duydum. Utancın derinliği metreyle ölçülmez. Buradaki derin ne?
Çok yoğun, içten gelen gibi.
Aynen, çok yoğun anlamında. Gördüğün gibi hepsi gerçek anlamından uzaklaşmış, yepyeni anlamlar kazanmış.
Vay canına. Kelimeler resmen bukalemun gibi. Gerçek anlam ana renkse, mecaz anlam işin içine bambaşka renkler, desenler katıyor. Peki bir de terim anlam var. Bu nasıl bir şey? Sanki o da böyle belirli bir alanın özel kıyafeti gibi mi?
Harika bir benzetme, tam da öyle. Terim anlam, dediğin gibi özel bir üniforma. Bilim, sanat, spor, matematik, tıp, dil bilgisi gibi belli alanlara özgü kavramları karşılayan, o alanda çalışanların, uğraşanların kullandığı özel kelimeler. Yani o kelime o alana ait olduğunu hemen belli ediyor.
Hmm, anladım. O alana özel yani.
Evet, örneklere bakalım. Hastaya narkoz verildi.
Hı hı.
Narkoz kelimesini günlük hayatta başka nerede kullanırız ki?
Tıp alanında.
Bu bir tıp terimi.
Doğru.
Ya da zamirler konusunu pek anlamadım dediğinde.
Hı hı.
Zamirler neyin terimi?
Dil bilgisinin.
Evet, dil bilgisi terimi. Maçta iki gol attık deyince gol, tabii ki spor, futbol terimi. Dairenin alanını hesaplayalım dediğimizde daire, alan bunlar geometri yani matematik terimleri.
Tamamdır.
Yalnız burada çok kritik bir nokta var, bunu karıştırmamak lazım. Alanın kendisi, yani mesela tıp kelimesi, matematik kelimesi, spor kelimesi tek başına terim değil.
Ha evet, alanın adı yani.
Aynen. Ama bu alanlara özgü kavramları karşılayan kelimeler terim. Yani o üniformayı giyen kelimeler. Zaten bir kelimenin terim olup olmadığını anlamanın en iyi yolu cümleye bakmak. Bağlam çok önemli. Mesela soğan saçak köklü bir bitkidir cümlesindeki kök, bitki biliminin yani botaniğin bir terimi.
Evet.
Ama ben desem ki pazardan iki kök pırasa aldım, buradaki kök terim midir?
Hayır, bildiğimiz bitkinin topraktaki kısmı. Gerçek anlam.
İşte bu kadar. Bağlam her şeyi değiştiriyor. Gerçek anlamda kullanılmış oluyor orada.
Bu ayrım gerçekten önemliymiş. Kelimenin hangi sahada, hangi formayla oynadığına bakacağız. Yani terim olup olmadığını anlamak için. Harika.
Peki, bu temel bilgileri şöyle bir oturttuk sanırım. Biraz pratik yapalım mı şimdi?
Olur, çok iyi olur.
Bakalım bu anlam katmanlarını cümlelerde yakalayabilecek miyiz? Paylaşım yayınları kaynağımızdan birkaç örnekle kendimizi deneyelim. Sevgili öğrenciler, siz de bizimle birlikte düşünün. Bakalım cevapları bulabilecek misiniz? İlk örneğimiz geliyor. Sayfa beş, örnek dört. Soru şöyle, aşağıdaki cümlelerden hangisinde altı çizili sözcük mecaz anlamıyla kullanılmıştır? A. Her zaman yumuşak bir ses tonuyla konuşurdu. B. Odaya yoğun bir koku sinmişti. C. Bu saatte burada açık dükkan bulmak zor. D. Çocuğun üzerinde eski bir kazak vardı. Ne dersiniz? Hangi kelime burada anlam değiştirmiş, mecaz olmuş?
Hadi şıklara tek tek bakalım. B'deki yoğun koku. Kokunun azlığı çokluğu bu gerçek anlama yakın duruyor, değil mi?
Evet, kokunun özelliği.
C'deki açık dükkan. Yani kapalı olmayan dükkan. Bu da bildiğimiz anlam.
Tamam.
D'deki eski kazak, yeni olmayan, yıpranmış. Bu da gerçek anlam.
Evet.
Geldik A şıkkına. Yumuşak ses tonu. Şimdi ses tonuna dokunup yumuşaklığını hissedebilir miyiz?
Hayır, tabii ki.
İşte yumuşak kelimesi burada dokunma duyusuyla ilgili gerçek anlamından tamamen uzaklaşmış. Ne demek peki yumuşak ses tonu?
Kulağa hoş gelen, rahatsız etmeyen, tatlı bir ses.
Aynen öyle. Kelime bambaşka bir anlam kazanmış. İşte bu yüzden cevap A şıkkı. Bu tam bir mecaz anlam.
Çok net oldu şimdi. Gerçek anlamıyla fiziksel bir bağlantısı kalmamış. Peki, hemen sıradaki örneğe geçelim. Yine sayfa beş, örnek beş. Soru şu. Kapalı sözcüğü aşağıdaki cümlelerden hangisinde mecaz anlamıyla kullanılmıştır? A. Mağazaların hepsi kapalıymış. B. Bugün hava kapalı, yağmur yağacak gibi. C. Kapalı bir çevrede yetiştiği davranışlarından belliydi. D. Köyün yolları kapalı olunca geri döndük. Bu defa kapalı kelimesi nerede soyut bir anlamda kullanılmış?
Yine aynı yöntemle gidelim. A'da mağazaların kapalı olması fiziksel bir durum, açmanın tersi, gerçek anlam.
Tamam.
B'de havanın kapalı olması, yani bulutlarla örtülü, güneş yok. Bu da fiziksel bir durumu anlatıyor, gerçek anlama yakın.
Evet.
D'de köyün yollarının kapalı olması, yani geçişe izin verilmemesi, engellenmesi, bu da fiziksel, gerçek anlam.
Evet.
Ama C şıkkına dikkat edelim, kapalı bir çevre. Çevrenin kapısı penceresi mi kapalı?
Ilık bir ortam gibi.
Harika. İşte tam da bu. Dış dünyaya, yeni fikirlere açık olmayan, sosyal ilişkileri sınırlı bir ortamı anlatıyor.
Kapalı kelimesi burada fiziksel anlamından tamamen sıyrılıp soyut bir özellik kazanmış. Bu yüzden cevap C. Bu mecaz anlam.
Süper, analiz çok iyiydi. Şimdi de terim anlama bakalım biraz. Sayfa altı, örnek altı diyor ki, aşağıdaki cümlelerden hangisinde terim anlamlı bir sözcük kullanılmamıştır? A. Şair, şiirlerini hece ölçüsüyle yazmış. B. İlaçlarımı almak için eczaneye uğradım. C. Oyunun ikinci perdesine girmedik. D. Fillerin hafızası çok iyidir. Hangi cümlede o özel alanın üniformasını giymiş bir kelime yok? Yani terim yok.
Bakalım şimdi A şıkkı şiir ve özellikle hece ölçüsü. Bunlar hangi alanın özel kavramları?
Edebiyatın.
Evet, edebiyat terimleri bunlar. C şıkkı oyunun ikinci perdesine girmedik. Buradaki perde
Tiyatro, oyunu oyunu bölümü anlamında, yani tiyatro terimi.
Doğru. D şıkkı. Fillerin hafızası çok iyidir. Filler kelimesi belirli bir hayvan türü, genellikle biyoloji, zooloji içinde incelenir. Bu bağlamda terim sayılabilir.
Evet, olabilir.
Geldik B şıkkına. İlaçlarımı almak için eczaneye uğradım. Şimdi ilaç ve eczane, bunlar günlük hayatta hepimizin kullandığı kelimeler mi?
Evet, çok genel kelimeler.
Tıp alanıyla ilgili olsalar da hani narkoz gibi ya da antibiyotik gibi özel bir kavramı, spesifik bir şeyi anlatmıyorlar. Daha genel ürün ve mekan adı. Bu yüzden bu cümlede belirli bir alana özgü özel bir kavram, yani terim yok.
Anladım. Yani genel kullanımda oldukları için terim sayılmıyorlar.
Aynen öyle. O yüzden cevabımız B şıkkı.
Harika. Bu örneklerle gerçek, mecaz, terim ayrımı iyice oturdu sanki. Şimdi biraz daha hızlanalım mı? Kaynağımızdaki sayfa altı açık uçlu iki etkinliği var. Ben cümleleri okuyacağım. Siz de altı çizili kelimenin anlamını gerçek, mecaz, terim tahmin edin bakalım. Biz de hemen arkasından cevabı söyleyeceğiz. Hazırsanız başlıyorum. Birinci cümle. Ünlü oyuncu bu kez silik bir karakteri canlandırıyordu.
Silik burada nedir?
Yazının silik olması gibi değil, etkisiz, geri planda kalan karakter anlamında. Yani mecaz.
Güzel.
iki. Dün akşamdan beri göğsünde bir ağrı hissediyordu.
Göğüs, vücudun bir bölümü. İlk anlam, gerçek.
üç. Demir elementinin simgesi F'dir. Demir.
Kimyasal element, fen bilgisi, kimya, terim.
dört. Zoru görünce hemen kaçtı. Zor.
Güç olan iş, kolay olmayan durum. Temel anlamı.
Gerçek.
beş. Şarkının notalarını henüz çıkaramadım. Nota.
Müzik işaretleri, müzik alanına ait, terim.
altı. Adamın yüreği sevinçle kabarmıştı. Kabarmak.
Hamur gibi değil, coşmak, heyecanlanmak anlamında. Mecaz.
yedi. Hakem düdüğü çalınca maçta bitti. Hakem.
Maçı yöneten kişi, spor alanı, terim.
sekiz. Sivri bir kalemle kutunun ağzını açmaya çalıştı. Sivri.
Ucu keskin, fiziksel özellik, gerçek.
dokuz. Baraj gölünün yanında çok güzel bir piknik alanı vardı. Baraj.
Suyu tutan yapı, mühendislik, coğrafya, terim.
Ve on. Yumuşak battaniyesini üstüne çekip koltuğa kıvrıldı. Yumuşak.
Dokununca hoş his veren, battaniyenin özelliği, gerçek.
Süper gidiyoruz. Umarım siz de evde bizimle aynı cevapları buluyorsunuzdur. Son bir minik etkinliğimiz daha var. Sayfa altıdaki etkinlik üç. Cümlelerdeki terimlerin hangi alana ait olduğunu bulacağız. Çok kolay. İlk cümle, şarkıcı şarkısını seslendirirken birkaç kez detone oldu. Detone olmak hangi alan?
Ses uyumsuzluğu, notayı yanlış basmak, tabii ki müzik terimi.
İkinci cümle. Antibiyotik, bakteri kaynaklı enfeksiyonlarda işe yarar. Antibiyotik.
Mikroplara karşı kullanılan ilaç, bu da tıp terimi.
Ve sonuncusu. Kahve bitkisi Habeşistan'dan tüm dünyaya yayılmıştır. Buradaki terim ve alanı.
Burada kahvenin bir bitki olarak ele alınması önemli. Kökeninden falan bahsediyor. Konu bitki bilimi, yani botanik alanına giriyor. O yüzden bitki bilimi terimi diyebiliriz.
Harika. İşte böylece sözcüklerin üç farklı yüzünü, gerçek, mecaz ve terim bol bol örnekle görmüş olduk. Gördünüz değil mi sevgili öğrenciler? Kelimeler sadece yan yana gelmiş harfler değil. Kullanıldıkları yere göre bambaşka anlamlar kazanabiliyorlar. Ne kadar esnekler.
Kesinlikle öyle ve bu farkları görmek, yani bir kelimenin gerçek mi, mecaz mı, yoksa terim anlamda mı kullanıldığını anlamak sadece Türkçe dersi için değil, yani okuduğumuzu, dinlediğimizi doğru anlamak için çok önemli. Hayatın her alanında iletişim kurarken işimize yarıyor.
Yanlış anlaşılmaların önüne geçiyor belki de.
Aynen öyle. İletişimin sırrı biraz da kelimelerin bu zenginliğini kavramakta yatıyor aslında.
Bu keyifli anlam yolculuğunda bize eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Nevzat Çam Kurs Merkezi olarak hazırladığımız bu çalışmanın işinize yaramasını umuyoruz. Ve tekrar hatırlatalım, YouTube kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Desteğiniz bizim için çok değerli.
Peki bitirirken şöyle küçük bir soruyla sizi baş başa bırakalım, biraz kafa yorun bakalım. Acaba günlük konuşmalarımızda en çok hangi anlam türünü kullanıyoruz? Gerçek mi, mecaz mı daha çok, yoksa farkında olmadan bir sürü terim mi kullanıyoruz? Ve sizce dilimiz neden sürekli yeni mecaz anlamlar üretiyor?
Kelimeler nasıl oluyor da zamanla böyle evriliyor? Dilin bu canlılığı üzerine düşünmek ilginç olabilir. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.